Herkese selamlar dostlar. Yepyeni pubg Mobile videoma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım keyifler yerindedir. Arkadaşlar biliyorsunuz şöyle bir lobiye girelim. Bakın benim lobimde bir şey eksik arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bir şey eksik. Ne eksik Yunus abi?
Ne bileyim abi.
Tabii ki bir spor arabası.
Aynen, bir spor arabası eksik arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Yani tabi bu Alev Gazabı Escort uçağı da ilk geldiği zaman biliyorsunuz bu setle beraber gelmişti. O zaman bırakmıştım ama yani şöyle fark ettim ki bir spor araba eksik. Bizde de hazır bir Maserati'miz var. Bizde de hazır bir UC var. Hemen bunu bir açıp deneyelim dedik. Yani bunu çıkarıp artık bizim lobide de bir Maserati'miz olsun diyoruz değil mi Yunus abi? Yani
Aynen öyle. Kesinlikle.
hakkımız artık yani.
Sana da yakışır.
Şimdi arkadaşlar açılıma geçmeden önce kanalıma eğer hala abone değilseniz abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ondan sonra açılıma girelim. Hemen şimdi videoyu durdurun, abonenizi olun, like'ınızı atın. Biz de hemen açılımıza başlayalım. Evet dostlar, büyük ihtimalle siz daha önce intro izlemişsinizdir ama ben yine de bir izlemek ve izlettirmek istiyorum. Oldukça güzel bir introsu var.
PUBG'nin son zamanlarda yaptığı introlar gerçekten çok başarılı.
Aynen. Tamam. Şöyle geç diyelim. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. İki tane araca geliyor. Biri UAZ. UAZ için bir şu ve bir de şu desenleri gelmiş arkadaşlar. Ve tabii ki bir de şöyle bir neon renginde bir UAZ desenimiz var. Bir de bunun artık pick-up mı ne, sedan mı, bu ne, sedan için iki tane rengi var. Biri beyaz, bir de bizim alacağımız kırmızı siyah şeklinde. Bir de neonu var. Bu arada şaheser de var arkadaşlar ama şaheseri tabii iki tane açtıktan sonra görüyorsun. İki tane açtıktan sonra da bir de 4 tane daha vermen lazım. Yani şimdilik gerek yok açıkçası. Onun haricinde böyle setler de var aslında. Bu setler de güzel ama yani şu anlık açıkçası setle ilgili bir eksiğimiz yok. Setimiz oldukça iyi.
Kesinlikle aynen öyle.
Şimdi Yunus abi ne diyorsun? Çıkar mı 21.000 UC'ye? En azından bir tanesini alırız diye umut ediyorum.
Öyle umut ediyorum. Yani genelde böyle hani hesapladığımız zaman bu şeylerde bir 21 bin, 22 bin lira denk geliyor genelde.
Aynen. Şimdi
Ama umarım iki atarız yani.
hadi inşallah. Şimdi Yunus abi animasyonu geç mi yapıyoruz yoksa düz izliyor muyuz? Ona da bir karar verelim.
Bilmiyorum ki yani sen bilirsin nasıl istiyorsan.
Animasyonu geçle bir başlayalım. Bir bakalım ne oluyor, ne bitiyor. Ondan sonra artık gidişata göre, çıkarmamıza göre yaparız. Bu arada şöyle bir şey düşünüyorum. Buradaki biri almak istiyorum.
Aynen o şekilde deneyelim.
Alalım.
Şöyle bir iki geçene kadar diyecektim de yine bir attı.
Haydi.
Bunu da alayım. Bir de şöyle bir şey. Bu animasyonu geçip bir kaldırayım. Şöyle bir 2'ye geçerse. Heh, şöyle 2'ye geç. Tamam. 180 UC'ye geçiyoruz arkadaşlar ve başarısız. Şimdi buraya kadar başarısız olması önemli değil. Bundan sonrası atması önemli arkadaşlar. Yani şu ana kadar böyle UC'leri harcayabilir. UC'lerde sıkıntı yok. Harcasın. Sıkıntı yok. Yeter ki buradan itibaren 2 atarsa 10 numara 5 yıldız olur.
Hadi iki atalım.
Tamam, burada da bir atsın. Sıkıntı yok. Dediğim gibi buralarda sıkıntı yok. Şöyle bir attı. Güzel. Gayet güzel. Bizi bekletmedi. Hadi şuradan bir 2 at. At 2. At 2.
No, God! No, God, please, no! No!
Buradan 2 atar mı? Atma.
Hadi be.
Şimdi buradan 2 atması için bir şeyler yapalım.
Tamam iki atar buradan.
Böyle bir araca dokunalım. Böyle bir UC alçık.
Böyle bir,
Var mı bildiğin totem Yunus abi? Böyle %100 işe yarayacak bir totem.
vallahi bilmiyorum ki bir arabayı böyle bir okşa bir sev falan belki bir şeyler olur.
Nereden öğrendin bu edebiyatı?
Hadi. Fazla acıtmadan. Buradan 2 at oğlum. Hadi 2 at. 1 at. Olmadı. Hadi şuradan 2 al ne olur. Bak ne olur PUBG.
Buradan iki atmamız lazım.
2 atarsan bak 2 atarsan dile benden ne dilersin. Haydi.
Haydi bakalım.
Bir başarısız.
Geçli yapsana. Bir tane geçli yapsana.
Bir geçli yapalım.
Haydi bakalım.
Bak 2 at ne olur 2 at. Of, bu da başarısız. Tamam, buradan 2 at. Buradan 2 at. 1 at.
Bir attı maalesef.
Şunu geçelim. 5800. Tekli atmamız lazım. Attı.
İşte bu.
İşte bu. Çok iyi. Al abi, al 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 al, hiç uğraştırmadan al. Gayet güzel. Tek de geçirdik ve Maserati'mizi aldık. Bu kadar. Kaç UC'ye mal oldu bize Yunus abi?
16.000 UC. 16.000 UC'ye aldık.
Aynen 16.000 UC gayet güzel. Hiç kafamızı yormadan. Şimdi Yunus abi eminiz değil mi? Kesin bunu alıyoruz artık yani. Bu en güzeli herhalde arkadaşlar. Yani siz de yorumlara yazın hangisini beğendiğinizi. Bak şöyle bu beyazı da var. Şöyle bir kırmızı zaten çok güzel. Yani bunun içinde kasılabilir de gerek yok. Açıkçası hani öyle bir büyük bir farkı yok arkadaşlar, yani öyle söyleyeyim.
Ya bence kırmızısı hani o diğerinden daha iyi diye düşünüyorum ben açıkçası. Yani renk olarak.
Ya bu da güzel bak. Bak bu da güzel. Ya bu zaten hiç alınmaz. Bu çok kötü bence. Bu hiç alınmaz. Yani şu da güzel.
Ama gönlüm bundan yana. Bunu alacağım herhalde Yunus abi.
Evet. Bence en destansı olan bu yani. Diğerleri <laughs> biraz daha efsane gibi duruyor. Bu destansı duruyor yani.
Tabii söyledim ya.
Aynen. Bunu alıyorum. Evet. Maserati'miz hayırlı olsun arkadaşlar.
Hayırlı olsun.
Aynen. Şimdi bir de paylaş diyelim.
Umarım abone olanlar, like atanların da bu şekilde bir spor arabası olur.
Hadi inşallah bakalım. Evet aldık. Maserati'mize şimdi hemen lobiye bir ekleyelim. Şöyle.
Hayırlı olsun. Valla çok sevindim. Çok güzel durdu.
Aynen gayet güzel oldu. Şuradan nerede?
Alev gazabını çıkarma bence ama. Alev gazabını da yana almamız lazım aslında da.
Şuraya mı alalım diyorsun?
Bence 500 UC verip burayı da açabiliriz.
Şöyle 500 UC verip şöyle mi yapalım diyorsun?
Evet. Çünkü alev gazabı da güzel. Yani gerçekten getirdiği helikopterlerden bir tanesi.
Aynen. Bir de şuradan eklememiz lazım. Bir saniye. Sedan. Nerede bizim Maserati'miz?
En altta.
Şurada.
Oo, çok şık duruyor ya.
Abi çok iyi ya. Abi çok iyi ya. Hemen böyle bir eğlence parkına bir girip deneyelim.
A few moments later.
Evet işte Maserati'ye geçiyoruz. Hazır mıyız gençler?
Oğlum heyecanlanma lan.
Üf, işte Maserati.
Üf, sese bak.
Abi çok iyi. Şöyle bir de şeye geçelim. Bak birinci şahsa geç Yunus abi.
Ya nedense ben bunu diğerlerinden daha çok beğendim. Yani daha önceki spor arabalarından.
Abi bu çok daha iyi. Yani kesin bu çok daha iyi. Bakar mısın? Yani kurduma da yakışır bir araç oldu öyle söyleyeyim.
Ulan, ulan.
Aynen öyle.
Biliyorsunuz bu kurt da yeni geldi arkadaşlar. Tabi bunun bir de öldürme mesajı var. Değil mi?
Aynen öyle. Bir de öldürme mesajı var.
Kendime özel şoför de tuttum. Gördüğünüz üzere. Götür beni oğlum. Götür, gezdir beni. İşte böyle arkadaşlar. Bu hayatta böyle yaşayacaksın.
Bu arada herhalde şoförü olan ilk oyuncu sensin bu PUBG'de. Arabayla beraber şoförü de alan.
Aynen. Evet dostlar, bugünlük videomuzun da sonuna geldik. Yeni gelen Maserati'yi aldık. Lobimize eksik olan öğeyi de tamamladık. Artık lobimizde bir eksik bulunmuyor. Süper bir Maserati aldık. Bir de arkadaşlar şöyle bir özelliği var bu Maserati'nin. Daha önce gelen araçlarda biliyorsunuz şöyle bir şey vardı arkadaşlar. Şimdi bir paraya, yani bir araba parasını efsane alabiliyordum. Bu destansı olması da ayrı bir güzellik arkadaşlar. Yani bence alınabilecek ve de bize ucuza da denk geldi. Yani 16.000 UC açısından, yani bazı videolarda izlediğimiz kadarıyla 28.000 29.000'e kadar çıkıyor. Biz oldukça bence güzel bir fiyata aldık. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir.
Benim şoförüm de bu arada işte arabayı sanayiye falan götürüyor. Temizlik memizlik işleri. Böyle.
Bu arada senin bu söylediğinin gerçekten çok kişi farkında değil. Hani sen söyleyene kadar aslında ben de çok bilmiyordum. Gerçekten bundan önceki videolarda genelde hep efsaneydi bir araçta aldıkları.
Aynen öyle.
Bence bu fırsat hani herkes için yani.
Evet dostlar, biz buradan lobiye dönerken siz de like'larınızı ve aboneliklerinizi olun. Like'larınızı atın. Ondan sonra bir sonraki videoma geçebilirsiniz. Ve bu şut da like atanlara gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Let's go.